<laughs> Korkma, sus. Tamam gel. <laughs> Koydum koydum gel. <laughs> Simay. Aç elini. Ya ne oluyor? Çocuklar.
Ne oldu anneciğim?
Gelin size bir sürprizim var.
Geldim anneciğim, ne sürprizi?
Bak size ne aldım.
Bu kutudaki ne?
Hazır mısınız? Dur bir dakika. Bir dakika, bir dakika. Size ne aldım ben?
Ay, acaba
Tahmin ediyor musunuz?
ben bilmiyorum.
Aç bakalım. Neymiş onlar?
Civciv.
Aç bakalım, aç.
Ay.
Bakın size ne aldık.
Ay ne güzel.
Civciv, ördek. Dur dur, alma eline. Dur biraz dur. <laughs> Simay. Sevdin mi anneciğim bunları?
Evet.
Dur. <laughs> Çekil şöyle, çekelim kenara.
Ay. Ay ne tatlılar.
Bak. Yem tabaklarını düşürmüşler. Çekil. Miray çekil kızım, çekelim. Çekil bakalım. Ay ay ay.
Ay onu çok sevdim.
Geç oraya.
Bir tane elime alayım mı?
Al dikkatlice hadi. Yavaş ama yumuşak al, çok sıkma.
Kaçma. Son saat.
<laughs> Al annem al.
Isırır mı?
Isırma Simay, hadi sen de al.
Düşüneyim mi hangisi?
Hadi.
Ya kaçmasana.
Tut. Yumuşakça. <laughs> Göster bakayım bir Simay, Miray. Ay nasıl güzel. Sen alamadın mı? Al, aç elini. Elini aç. İki elini de aç. Ne oldu? <laughs> Niye bu?
Ayağım elime değdi ya. Isıracak sandım.
<laughs> Hiçbir şey yapmaz. Bakalım. Aa, bunlar çok güzel. Bak bu büyük. Babaları herhalde bu ördek.
Oo. Buna bak, bu da anne herhalde.
Evet, o da anne ördek.
Ay.
İyi mi anneciğim?
Kaçma.
Tut. Bak o da siyah civciv. Tavuk olacak onlar Miray. Tut anne. <laughs> Çekilin bakayım.
Anne sen de al ya, sen de al.
Ay ay. Şuraya koyalım mı? <laughs> Ne oldu? <laughs> Hayır korkma bak.
Ne? Ses ne?
Bak nasıl ötüyor bak. Korkma, yuvasına girmek istiyor. Gel yuvasına koyalım.
Ben koyayım.
Yumuşakça al.
Korkma gel.
Dikkatlice.
Korkma. Gel kaç.
Yavaş Simay dur. Miray dur çekil kızım.
Anne ben koyayım.
Hop. Ay tatlım.
Tatlım.
Anne.
Ya kanatları elime geliyor. Kaçacak şimdi.
Kaçmaz kaçmaz. <laughs> Ama fazla hırpalamayın, tamam mı?
No.
Ne oldu?
No.
Korkma annem, o sana hiçbir şey yapmaz.
Ya şu büyükleri korkuyorum ya.
Kaç tane varmış bakalım mı?
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Elini mi ısırdı senin?
Evet.
Vereyim mi senin eline bir tane? Gel. Aç elini. Aç. <laughs>
Bana ver.
Korkma annem. Niye korkuyorsun Simay?
Yuvasına koyayım mı?
Bak beni koyun diyor.
Yuvasına koyayım.
<laughs> Korkma korkma.
Anne, anne.
Tut Miray. Tut da koy. Yavaş. <laughs> Al korkuyorsun ama kızım, korkma.
Hadi ya.
Hadi.
Biri yere inse ya. Su yere inse.
Simay. Hadi al eline. Hangisini indirdi? <laughs> Bak ablan siyahı indirdi.
Cik cik yapmıyor bu.
Evet, o cik cik yapmıyor. Şu büyükleri alalım mı?
Alalım.
Büyük. Ay gel, seni buraya mı koydular? Gel bakalım.
Ben alayım.
Al hadi.
Anne korkuyorum.
Korkma korkma. Niye korkuyorsun? Hadi. Al. <laughs> Annem seni seviyor mu onlar? Nereye gitti? Dur.
Anne.
Bak bak. Kızım. <laughs> Simay. Gel koyalım gel. Dolabın altına girecek. Gelin buraya. Gel. Gel buraya gel. Ay kaçıyor, yakalayamadım. <laughs>
Yatağın altına falan girer.
Gel buraya kaçak.
Birini de alayım.
Tamam yeter annem, çıkmak istemiyorlar.
Hepsini çıkaralım.
<laughs> Çıkarma kızım.
Hepsini. Hepsini.
İçinde oynasın arkadaşlarıyla.
Lütfen.
Ne oldu Simay? Ama çok güzel onlar anneciğim. <laughs>
Sıra arkamda ne var?
Dikkat et, ezersiniz. <laughs> Korkma sus. Tamam gel. <laughs> Koydum koydum gel. <laughs> Simay. Sakin ol kızım. Nasıl bağırıyor ya?
Anne çıkarayım
<laughs> Çekil şöyle çekelim kutuyu biraz. Simay çekil annem. Çekilin çekilin çekilin.
Anne yeter.
Miraycığım biraz git.
Ama bebe.
Git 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 git.
Ay annesine sarılıyor.
Sarılıyor mu?
Ay bak.
Evet bakayım.
Hadi ya annesinin yanına çekilsene. Neden? Ya alacağım seni.
Simay. Simay al bakayım bir tane Simay. Bak. İşte hayır ama öyle yapma ezer. <laughs> Gel gel. Miray.
Ya koy bulma.
Ama Simay'ın yanına koyması ezilir yoksa. Tamam.
Elleyebilir miyim?
Evet elleyebilirsin. Ama alıp Simay'ın yanına koyma bak yazık ezilir.
Başka bir yere koyuyor.
Şöyle boşluğa koyabilirsin. Cicik yap Simay. Sev annem sev. <laughs> İyi mi annem?
Anne su niye kuru ki?
Onlar sana hiçbir şey yapmaz.
Evet.
O elli mi? Onlar onun yemeği anneciğim.
Su hindiye benziyor.
Hı hı. Çok güzel anneciğim.
Bir tane alayım. Hangisini? Alayım mı?
Al bakalım hadi.
Bunu.
Al bir. Ya <laughs> Simay.
Eline gagasını, benim elime o gagası var ya elime.
Gagaladı mı elini? Annem korkma bir tanem. Gel hayır.
Tüyleri gagalıyor.
Hadi in de sen de sev.
Gel, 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 gel.
Güzellerim. <laughs> Bak. Ay bu da çok cılız. Simay bak bu küçücük anneciğim hiçbir şey yapmaz. Miray hepsini çıkarma Miray.
Niye?
<laughs> Kakaya bak kaka yaptı oraya. Aa! Miray halını batırdı Miray. Simay gördün mü kızım kaka yaptı ördek.
Of.
Öf pis ördek. <laughs>
Mis. Anneciğim.
Bak pis oldu.
Yıkarız değil mi?
Yıkarız kızım temizleriz olsun. <laughs> Çıkar çıkmaz hemen kaka yaptılar.
Bir tane daha.
Hadi çıkar o zaman hadi.
Hepsini ya da. Of.
Hadi.
Ay.
Ne oldu?
Şimdi Miray korkma, büyük ördekten korkma.
<laughs> Al kızım al.
Bunu alayım.
Onlar senin elini ısırmaz. Onlar daha yavru.
Üçü birlikte. Of.
Sen alamadın mı? Vereyim mi senin eline?
Evet.
Gel. Küçük var mı küçük? Şunu alayım dur.
Ya.
Ben şunu çok sevdim. Gel. Aç elini.
Ya ne oluyor? Nasıl bağırıyor?
Babamda doğacak.
Gel, gel tamam gel. Gel.
Gel gel gel.
<laughs> Artık koyalım mı annem onları kutularına?
Niye? Tamam.
Onlar yemeğini yesin, dinlensinler.
Ya sıçar.
Kaka yaparlar evet.
Ama bir tane daha yapmış.
Bak şimdi bunlar daha küçük ya, yemeklerini yesinler, yorulmasınlar. Gel bakalım buraya gel. Hop.
Anne.
Hadi kapatalım mı artık?
Kaka.
Bunlar evet o kakayı da temizleyelim, ördeklerimiz de yatsın uyusun. Değil mi anneciğim? Hadi bay bay yapalım be.
Hoşçakalın arkadaşlar.
Simay bay bay yap. Simay duymuyor bizi. <laughs>